Arkadaşlar herkese merhabalar. Videoma buradan başlama sebebim hafta sonunda vermiş olduğum tahminlerin kazanması. VIP bir Telegram grubu kurduk. Katılda aynı maçları veriyoruz. Katılda da paylaşıyoruz. VIP grubumuzda da paylaşıyoruz. 2 aylık 100 TL ile alımlarımız devam ediyor. Hafta sonunda dolu dolu güzel kazançlarla geçirdik. Cumartesiye dair Denizli Spor Bandırma Spor maçına Bandırma Spor kazanır dedik. 1.61 oranı vardı. Oran paylaştıktan sonra biraz yükselişe geçti. Daha sonradan bayağı bir düşüş yaşadı. Bunun sebebini de zaten açıklamada yazdım. Denizli Spor'un finansal olarak kötü gidişinden dolayı, U21 takımıyla sahaya çıkacağından dolayı, Bandırma'nın da yapmış olduğu transferlerle birlikte maçı rahat kazanmasını bekliyordum ve aynı o şekilde oldu. Bandırma Spor maçı kazandı. 1.61 orandan paylaştım. Cumartesiye dair güzel bir orandan kazanmış olduk. Yine aynı gün içerisinde cumartesi Alaves Real Madrid maçı vardı. Saat 23'te. Real Madrid kazanır dedim. Çünkü Real Madrid Zidane'ı gönderdi ve Ancelotti ile yeni sezona başladılar. Kadrolarını çoğunlukla korudular. Kadroda Gareth Bale geriye döndü. Bunun haricinde oyuncular formdaydı. Zaten hazırlık maçlarında da Real Madrid iyi sonuçlar almıştı. Avrupa Şampiyonası'nda da çoğu oyuncular zaten kendi ülkelerinde oynadılar ve kondisyonları da yerindeydi. İlk yarısı berabere biten maçta ikinci yarı gol makinesine dönüştü Real Madrid. Benzema'nın 2 golüyle maç 4-1'lik skorla tamamlandı. 1.32 orandan paylaştım. Tahminim rahat bir şekilde geldi. Cumartesiyi güzel kazançla kapattık. Pazar günü Adana Demirspor Fenerbahçe maçı ve Famalicão Porto maçının tahminlerini paylaştım. Adana Demir Fenerbahçe maçı 21.45'te başlamıştı. Fenerbahçe kazanır dedim. Çünkü hazırlık maçlarında güzel bir izlenim bıraktı. Hazırlık maçlarında oynamış olduğu oyun, pas araları ve topu kaybettiğinde yapmış olduğu pres ve oyun sistemindeki değişiklik hazırlık maçlarında iyi oynamıştı. Adana Demir'de de çok önemli isimler vardı. Özellikle Balotelli'yi transfer ettiler, Belhanda'yı transfer ettiler. Çok hızlı oyunculara sahip, ileri attı, forvet hattında çok hızlı oyuncular vardı. Fenerbahçe ilk yarısı berabere biten maçta ikinci yarının henüz başında 46. dakikada Mesut Özil'in golüyle 1-0 öne geçti. Daha sonra kontrolü Adana Demir aldı. Çok net pozisyonlar kaçırdılar belki ama Fenerbahçe kazandı. 1.95 oranı vardı. Ben paylaştıktan sonra oranda yine biraz yükseliş oldu. Daha sonradan maç başlamaya yakın 2.20-2.25 civarında bir oran vardı. Tahminim yine kazanmış oldu. Porto maçı da ise saat 8'de başlamıştı. 20.00'da. Porto'da sezona ilk maçta galibiyetle başlamıştı. Famalicão ilk maçı 2-0'lık kayıpla başlamıştı.
Bu maçta da Porto deplasmanda 2-1'lik skorla kazanarak kuponumuzu kazandırmış oldu. İki günde de dolu dolu bir kazanç sağladık. Buraya alımlarımız devam ediyor. Instagram hesabımızdan bize ulaşırsanız açıklama kısmında mevcut Instagram hesabımız. 2 aylık 100 TL'lik ücretle gruba alımlarımız devam ediyor. Gelmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan bana ben katılmak istiyorum derseniz sizlere IBAN gönderip ücret atmanız halinde, dekontu göndermeniz halinde gruba alacağım arkadaşlar. Burada 2 aylık süre var. Bu 2 aylık sürede sizlere bu tip tahminler vererek canlı bahislere de başlayacağız. Bu hafta biraz maçları izleyerek geçirdik. Canlı bahis vermeyi düşünmedik bu hafta. Önümüzdeki haftalarda canlı bahislerle birlikte kasamızı daha da katlamaya çalışacağız. Şimdi maçlara geçelim. Şimdi 16 Ağustos Pazartesi ve 17 Ağustos Salı gününün tahminlerini vereceğim. Şimdi 16 Ağustos'un biraz videoyu geç başlatmamdan dolayı 16 Ağustos'a da tahmin vermek istedim. Daha önceden zaten analizlerimizi yapmıştık. Süper Toto Süper Lig'den Giresunspor Galatasaray maçının tahminini paylaşacağım sizlere. 17'sinin tahminini de vereceğim. Dileyenler birleştirebilir, dileyenler ayrı ayrı kupon yapabilir. Bu tamamen size kalmış ama ben ayrı yapmanızı tercih ederim. Oranı biraz daha yükselteyim, biraz az basayım diyen arkadaşlar iki maçı birleştirebilir, o şekilde oynayabilir. Giresunspor Galatasaray maçı tahminini vermek istiyorum sizlere. Maç Giresunspor'un sahasında oynanacak. 44 yıllık bir hasretin sonucunda Giresunspor Süper Lig'e çıktı. Galatasaray ise hazırlık maçı pek oynamadı. Ondan ziyade Galatasaray Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları ve UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçlarına çıktı. PSV maçında çok bir varlık gösteremediler. Pek bir pozisyona giremediler. Yeni transferler de o maçta yoktu. PSV'nin her iki maçında da. Talihsiz bir elenme söz konusu oldu Galatasaray açısından. Daha sonra UEFA Avrupa Ligi'ne düştüler. UEFA Avrupa Ligi'nde oynadılar. ST Johnson'la karşı karşıya geldiler. Gördüğünüz gibi ilk maç evinde 1-1 berabere kalmıştı Galatasaray. Deplasmanda 4-2'lik skorla kazanarak tur atlayan taraf oldu ve Randers, Danimarka ekiplerinden Randers'la karşılaşacaklar. Giresunspor ise hazırlık maçlarında iyi bir izlenim gösteremedi. Ümraniyespor 2-0 kaybetti. Samsun'la 0-0 berabere kaldı. Son hazırlık maçında ise Fenerbahçe 3-1'lik skorla kaybetmişti. Yeni transferler oldu Giresunspor'da ama oyun planının çok iyi olduğu söylenemez. Galatasaray'da da yeni transferler uyum sağlamış durumda. Özellikle sağ bek ve sol bek transferleri önemli transferler Galatasaray açısından. Bunlar uyum sağlamış durumda takıma. Ama oyun planında hala bir tutarsızlık olduğunu düşünüyorum ben Galatasaray açısından. Hücum futbolunu oynamak istiyorlar fakat geride çok büyük hatalar yapabilen bir takım. Bu maçta Stoper hattında Marcao oynayacak. Luyindama muhtemelen oynamayacak. Fatih Terim'in açıklamalarından kaynaklı. Marcao kesin oynuyor ama Luyindama'nın oynayıp oynamadığı kesin değil. Forvet hattında büyük ihtimal Diagne ile başlayacak. Çünkü ST Johnson maçında Diagne ile başladı ve gol bulmuştu Diagne. Yine bu maçta bu şekilde olabilir veya Babel'le forvet hattında başlayabilir. Yani Galatasaray'ın kadrosu iyi fakat oyun planındaki bu sıkıntılar ve finansal olarak Feghouli'ye, Falcao'ya verilen paralardan dolayı canı sıkkın durumda Galatasaray'ın. Bu maçta galibiyetle başlayabilirler. Süper Lig'e galibiyetle başlayabilir Galatasaray ama galibiyet seçeneğini ben ikinci plana bırakmak istiyorum. Özellikle defansta yaptığı hatalar, orta sahadaki top kayıpları bu maçta da tekrar ederse Giresunspor çok rahat gol bulabilir. Benim bu maçtaki tahminim 2.5 gol üstü arkadaşlar. 1.64 oranı var. 21.45'te başlıyor maç. Galatasaray'dan da gol bekliyorum. Giresunspor'da dediğim gibi bu Galatasaray'daki hatalar devam ederse, defansta ve özellikle orta sahadaki top kayıpları devam ederse Giresunspor'da evinde seyircisi önünde gol bulma ihtimali yüksek olarak görüyorum. 1.64 orandan 2.5 üst diyorum. Galatasaray'da kazanabilir. 1.76 orandan direkt maç sonucu 2'de oynayabilirsiniz. Ben biraz riskli gördüğüm için 2.5 üste yönelmek istedim. Şimdi 17'nin tahminini de vermek istiyorum. 17 Ağustos Salı'nın da tahminini verip o şekilde devam etmek istiyorum. Avrupa Şampiyonlar Ligi playoff mücadelesi artık bu playoff'tan sonra takımların gruplara katılması belli olacak. Salzburg Brøndby maçının tahminini vereceğim sizlere. Saat 22'de başlayacak maç. Salzburg daha önce karşılaştığı, oynamış olduğu takımlara baktığımızda hazırlık maçlarında Barcelona'yı 2-1'lik skorla yendiler. Ligde de çok iyi başladılar. Ligde 4'te 4 yaparak başladılar. 12 gol atıp 2 gol gördü kalelerinde. Salzburg'un kadrosunu şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Genellikle çok iyi oyuncular çıkarabilen altyapıdan ve transferleri çok doğru yapıp çok pahalıya satabilen bir takım. Gördüğünüz gibi her ırktan oyuncular var arkadaşlar. Avrupa'dan, Afrika'dan, Amerika kıtasından her ırktan oyuncuları var. Bu tip oyuncuları çok seçip alıyorlar ve gerçekten yaş olarak da zaten gördüğünüz gibi 19, 20, 21 yaşında özellikle forvet attı, orta saha attı. Hep genç oyuncuları alıp yetiştirip ve iyi bonservislerle satabilen bir takım. Kalecisi de iyi bir kaleci. Böyle bu tip oyuncuları iyi kazanan bir takım ve oyun planında gerçekten çok iyi, hücuma çok yatkın bir takım. Zaten Salzburg şampiyonluğu kimseye vermiyor.
Avusturya'nın mutlak şampiyonluk favorilerinden zaten Salzburg. Her sezon şampiyonluğu alıp yoluna devam eden bir takım. Brøndby takımı ise Danimarka Ligi'nden bir takım. Geçtiğimiz sezon çok iyi bir kadroya sahipti. Bu sezon giden oyuncular oldu, gelen oyuncular oldu ve sezona da çok iyi başlandığı söylenemez. 5 maçta 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı ki gerçekten oynamış olduğu oyunda çok iyi değildi. Gol yollarında da sıkıntı çektiler. Özellikle son maçta pozisyonları vardı fakat gol bulmakta sıkıntı çektikleri söylenebilir. Bir önceki maçta Kopenhag'a 4-2'lik skorla kaybetmişler. Kopenhag'a karşı 2 gol bulmayı başarmışlar. Salzburg'un oynamış olduğu oyun planı, özellikle ligde, Avusturya Ligi'nde oynamış olduğu oyun planı öncelikli olarak hücuma çok önem veren bir takım. Hücum oyununu çok iyi oynayan bir takım. Defansta da çok sağlam defans yapabilen bir takım. Zaten az önce de ifade ettim. 12 gol atıp 2 gol yemişler. Ki bu büyük bir başarı. Oynayacağı rakip de büyük bir rakip değil. Kendinden kadro kalitesi olarak düşük bir takım benim düşüncemle. Zaten iddaa oranları da onu gösteriyor. Maç sonucu 1'e 1.10, beraberliğe 5, deplasman galibiyetinde 8.20 oran açılmış. Salzburg rahat galibiyetle ayrılır. Benim bu maçtaki tahminim ilk yarı 1 arkadaşlar. Salzburg ilk yarıdan maçı koparmasını bekliyorum ben. Seyircisi önünde kendi evinde oynama avantajıyla birlikte playoff turunda artık bu turdan sonra gruplara katılma sağlanacak. Salzburg'un gruplara adını yazdırmasını bekliyorum. 1.40 orandan ilk yarı bir seçeneği tercihi mantıklı. Bu iki maçı veriyorum arkadaşlar. Pazartesi Salı'yı bu şekilde değerlendirdik. Çarşamba yine Şampiyonlar Ligi, Perşembe UEFA Avrupa Ligi tahminleriyle karşınızda olacağım. Bir beğeni ve bir yorum atmayı unutmayalım. Dediğim gibi Telegram grubuna gelmek isteyenler de bana ulaşabilirler. Görüşmek üzere, bol şans.